Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Frisby marka gx-20 Pro adlı mouse'un incelemesini yapacağım. Ürünü Trendyol üzerinden yaklaşık 95 TL fiyatı aldım. Bugün tarihi itibariyle bakarsanız. Aras Kargo vasıtasıyla geldi. Dilerseniz lafı uzatmadan hemen kutusunu açalım. Bir bakalım ne karşılayacak bizi. Evet, gördüğünüz gibi kargo poşetine direkt konmuş. Herhangi bir koruma vesaire bir şey yok. Kutu zarar görmemiş. Bu iyi. Ama bir köpük, yani bir baloncuklu poşete de sarılsaydı daha iyi olabilirdi. En azından darbelere karşı. Gerçi kutu koruyacaktır ama biliyorsunuz bazen ufak bir şey alıyorsunuz. Adamlar iyice baloncuklu poşete sarıyor. Hani bir güven veriyor insana en azından. Neyse, lafı uzatmayalım. Kutunun ön yüzü. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Burada yazılar var. İşte burada belirtilmiş 800 ila 10.000 dpi'ye kadar. Gerçi 10.000 dpi bir işimize yaramayacak. Çok hızlı olacaktır ama hani en azından bunu da destekliyor anlamında. Kutunun şöyle yan taraflarını da göstermek istiyorum. Bakın burada RGB ibaresi var. Şimdi kutuyu açalım. Şurada bir etiketi var. Onu kaldıralım hatta. Şöyle ufak bir garanti belgesi çıkıyor. Yine içinde ürün açıklaması falan. Şöyle göstereyim. Bunun dışında mouse'un kendisi var arkadaşlar. Fazla bir malzeme yok. Zaten ne çıkacak, işte mouse alıyorsunuz. <laughs> Şöyle örgülü bir yapıya sahip. Standart USB girişi var. Şurada bir logo görüyorsunuz. Burada scroll ve DPI arttırma azaltma tuşları mevcut. Bu iyi olmuş. İstediğimiz ayara geçiş yapabiliriz. Yan tarafında iki adet daha tuş bulunmakta. Bu da baş parmağa gelen kısımlar.
Köşelerde görüyorsunuz. Mouse'un kaymasını kolaylaştıracak pedler bulunmakta. Şöyle alt kısmını da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi gayet sade görünüyor. Sanırım RGB ışıklandırma şu kısımda izlenmekte. Bunu zaten bilgisayara takıp bakacağız. Kablosu örgü demiştim. Bu iyi olmuş. Yani en azından ömrünü uzatmak açısından iyi düşünülmüş. Bunu da açalım. Evet, gayet uzun bir kablosu var arkadaşlar. Şu kablonun girişini de göstermek istiyorum. Hani kopar mı falan diye çok dert etmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi örgülü bir yapıda kablo. Şöyle tuş seslerine de bakalım isterseniz. Yani çok sesli değil. Benim elim ufak bir el. Yani elime oturuşu da bu şekilde. Yan baş parmağımla kullandığım tuşlara da elim tam oturuyor. Yani tam bir tutuş sağlayabiliyor mouse. Ergonomisini beğendim açıkçası. Bakalım bir de bilgisayara bağlayarak bunun gerekli yazılımlarını falan indirelim. RGB'sine bakalım. Ondan sonra devam edelim. Evet, ilk olarak mouse'umuzu USB üzerinden bağlayalım bilgisayarımıza. Bakalım ilk açılışı nasıl oluyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar şu kısımlar RGB. Yine bu scroll'un ortası da göstereceğim. Buradan da ışık geliyor. Logo kısmından da. Ve dediğim gibi bu çizgilerden de gelmekte. Alt kısmı lazer. Direkt taktığınız anda mouse çalışmaya başlıyor. Ve renkler arasında hoş bir geçiş sağlanıyor. Evet arkadaşlar, öncelikle mouse'umuzun modelini yazalım internete. Frisby gx-20 Pro. Daha bunu driver diye aratalım.
Gördüğünüz gibi ComSys sağlayıcı. Burada işte 6400 dpi ve bizim GX20'nin 10.000 dpi. Burada ComSys üzerinden buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi mouse burada görünmekte. Hemen alt tarafa geldiğimizde şöyle biraz kaydıralım. Bakın mouse programı buradan indirebilirsiniz diyor. Tıklıyoruz. Dosyayı kaydet diyoruz. Hemen programını şuradan çalıştıralım. Mouse'un gerçekten tıklamaları rahat. Şöyle iyi hissettiriyor. DPI'yi arttırdığım anda görüyorsunuz uçtu mouse. Ve buna ince ayarlar çekilecek. Driver ile beraber. Gördüğünüz gibi hemen bizi program karşıladı. Buradan istediğimiz tuşa istediğimizi atayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi neyin üzerine gelirsem onun sağdaki resimde onun yerini gösteriyor. Bu iyi. Burada 6 ve 7. tuşlar DPI arttırma ve azaltma. Yine buraya bir makro editör konmuş. Bu kısımda da renklerle beraber işte kaç DPI olacağı. Bakın buradan DPI'ni arttırıp azaltabiliyorsunuz. Yani minimum DPI'den maksimum DPI'ye kadar kaç geçiş alacağınızla ilgili bu. Mesela 10.000 veya 6400 kullanmak istemiyorsunuzdur. Diyorsunuzdur ki ben işte FPS oyunlarında en fazla 4000-5000 kullanıyorum. Buradaki maksimum değeri işte 5000'e kadar düşürüp sonra en düşük 800'e kadar bir ara değer vermeniz yeterli olacaktır. Burada yine RGB efektlerle ilgili gördüğünüz gibi birçok efekt var. Şu anda prizma efekt demiş. Burada renklerin döndüğünü görüyorsunuz. Şimdi sırasıyla bakalım. Steady demiş. Efekt geçişlerinde birkaç kez yanıp sönüyor. Yani steady sabit. Şu an kırmızı yandı. Buradan ışık şiddetini ayarlayabiliyoruz. Yani ışık şiddetini ayarladığımızda da birkaç kez yanıp sönüyor ama %25'ten %100'e kadar getirebiliyoruz. Buradaki gördüğünüz gibi color double click to pick a color demiş. Yani buraya çift tıkladığımızda buradan istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Buradan OK diyelim. Beyaz yaptık mesela. Evet, gördüğünüz gibi. Yani tam bir beyaz diyemeyeceğim ama biraz mavimsi ya da turkuaza kaçıyor. İşte o rengi vermeye çalışmışlar. Buradan yine istediğimiz renkleri, mesela şuradan mavi diyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde renk ayarı yapabiliyorsunuz. Burada da breathing.
Yani yanıp sönerek renkler arası geçiş. Buradan da hızını, yine işte hangi renkler arasında geçiş yapacağını seçebiliyorsunuz. Bunları yine çift tıklamanız yeterli. Yavaş yavaş bakın yeşil oldu. Şimdi işte mor oldu. Şimdi sarı olacak. Yani böyle gidiyor işte. Buradan sırasını seçebiliyorsunuz. Burada Colorful Tail demiş. Buna da bakalım. Evet, burada da sıralı geçiş, yani geziyor renkler. Gördüğünüz gibi şöyle atlamalı. Şöyle yakından da göstereyim. Yine bunun da hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yani bayağı bir hız ayarı ve efekt seçeneği var. Ve neon. Bakın burada da yumuşak renkler arasında yumuşak geçişler. Bunun da yine hızını ayarlayabiliyoruz. Hatta hız kaça kadarmış ona da bakalım. 3'e kadar çıkıyor. Evet, şu anda efektler daha hızlı görüyorsunuz. Tekrar 0'a, yani 1'e alalım. Burada da daha yavaş geçişler göreceksiniz. Ortalama 2'de bırakalım yine. Neon'un dışında Colorful Steady demiş. Bakın bunda da gösterdiği renkler, yani şu sıralı gördüğünüz renklerin hepsi içinde şu anda görüyorsunuz. Karışık şekilde. Yani colorful dediği o. Bu da hoş duruyor. Flicker demiş. Bakalım bu nasılmış. Evet, bu da deli dolu yanıp <laughs> sönmekte. Görüyorsunuz. Bakın kırmızı ve mavi geçiş yapıyor. Mesela şimdi bu renkleri değiştirelim. Şu kırmızıyı atıyorum sarı yapalım. Şimdi tekrar bir iş yaptı. Bakın sarı mavi geçiş yapıyor. İşte maviyi de atıyorum. Yine çift tıklayalım. Kırmızı yapalım. Yine bir yanıp söndü. Şöyle sarı ve kırmızı arasında geçişler yapmakta. Bu da güzel olmuş. Yalnız bunun hızı yokmuş. Bak onu fark ettim. Yani bu böyle yanacak. Bu arada tutuş kısmında şöyle gördüğünüz gibi RGB'leri, yani elinizi koyduğunuz zaman şu şekilde görebiliyorsunuz. Zaten screw kısmının da içi yandığı için hoş bir efekt oluşturmakta. Burada tail demiş. Bu da hız ayarlanabilen. Bakalım bu neymiş. Evet, bunda da her renk sıralı. İşte atıyorum sağdan sola doğru şöyle yana yana gidiyor. Vav demiş. Bu da nefes alma.
Yani buradan işte hoşunuza giden, beğendiğiniz efektlerden birini seçersiniz. Son olarak bir de LED'i kapatma. LED off demiş. Yani buradan da efekti kapattığınız zaman şöyle loş bir sabit renge dönüyor. Hani fazla başımı ağrıtmasın, gözlerimi yormasın derseniz bu seçenek de var. Yani böyle gayet hafif bırakılmış. Bunun dışında dediğim gibi burada her tuşa işte istediğinizi atayabiliyorsunuz. Burada makro editör var. Buradan da zaten makro yapmayı biliyorsanız buradan start record diyerek işte belli bir makro ayarlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 3 adet profil atayabiliyoruz. Yani beğendiğiniz ayarları yaptıktan sonra buradan kaydedebiliyorsunuz, silebiliyorsunuz. Yine burada mouse parametre diyor. Burada da hassasiyet. Yani hani Windows'da yaptığımız standart mouse'lara yaptığımız işte mouse'un şu hızı vesaire veya işte çift tıklama hızı gibi ayarlar var. Yine arkadaşlar burada DPI tuşlarına bastığımız zaman mesela şu an 6400'e geçtim. Görüyorsunuz ekranın sol köşesinde, sol üst köşesinde kaç DPI olduğu hızlı bir şekilde gösterilmekte. Bu da iyi düşünülmüş. Hani buradan ya hangi renk yanıyordu, kaçtaydım falan aklınızda kalmadığı <laughs> zaman en azından ekranda çıkması gayet iyi. Bakın bu 800 DPI, şu 1200, 27 inç monitörüm 1600. Şu an şu kadar bir hareketle, yani şu esneklikle 1600 dpi yeterli gibi duruyor. 5000'e çıkalım. Bu 5000 gerçekten çok hızlı. Yani 27'de bile bu oyunlarda biraz zorlar beni. Tabii ki 1600'ü de ince ayar yapabilirim. Yani böyle mesela 1600'den biraz daha 2000 isteyebilirim. Şu an 2000'e çektim. Bakalım, hatta 3000'e çekelim. Şuradan uygula diyeceğim. Evet. 3000 dpi ideal gibi. Yani 2500-3000 dpi oyunlarda yeterli olacak gibi arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz DPI'ye istediğiniz ayarı çekebilirsiniz. Şimdi elim ufak ama oturuş tam. Yani mousepad'de de güzel kullanılıyor. Hatta şöyle yapalım. Mousepad'i de iptal edelim. Düz bir zemindeki tepkisini de görelim. Ben iptal ettim şimdi mousepad'i. Olur ya, mousepad'iniz yoktur. Evet, gördüğünüz gibi ahşap kısımda da gayet rahat hareket etmekte. Dediğim gibi ele oturuş iyi.
Işık efektleri oldukça çok. DPI geçişlerine ince ayar yapılabiliyor. Makro seçeneği de var. Yani dolu dolu bir mouse. Tıklama sesleri çok rahatsız edici değil. Tuş basımları yumuşak, rahat. Scroll dahil, yani zorlamıyor parmağımı. Çok rahat basıyorum. Şu anda yeni modamız RGB ama onun dışında tabii ki ben daha çok işte bu makro yazılımı vesaire bunlarla iş veya işte bu RGB sevdiğim için kasamda da var. Onunla ilgili bu mouse'u tercih ettim. Eliniz küçükse de büyükse de bu mouse'u alabilirsiniz. Yani şu tutuş şeyime göre yani şöyle görüyorsunuz. Gayet rahat. Şu yan tuşlar olsun. Baş parmağımla bastım. Yani gayet kullanımı kolay. Evet, frisby gx-20 Pro adlı mouse'un incelemesini yaptık. Umarım anlattıklarımda yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.